Salesforce Müşteri İlişkiler Yönetimi birçok farklı veri tipini organize etmek için kullanılan bir sistemdir. Bu kök nesneler olarak yönetici yapılarını çevreleyen ve bu yayılmayı her yerinde alanlar olarak bulunur. Alanlar nesne üzerindeki verileri özelleştirir. Örneğin müşterilerinizi izlemek istiyorsanız hesap nesnesini kullanabilirsiniz. Bu nesne müşterilerinizin adını, adresini, telefon numarası gibi dosyaları korumak için alanlar oluşturur. Aynı şekilde müşterilerinizle ilişkilerinize erişmek istiyorsanız iletişim nesnesini kullanabilirsiniz. Bu nesne müşterilerinizin adını, e-posta adresini, pozisyonu gibi dosyaları saklamak için kullanılır. Salesforce sizin için çok sayıda nesne ve alan sunar ve bunları istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Bu işletmenin düzenli bir şekilde saklanmasına ve analiz edilmesine olanak tanır. Ayrıca Salesforce'da bulunan nesneler arasında veri sağlayanlar ve tüylerin nasıl bağlantılı olduğunu tanımlayabilirsiniz. Salesforce alanları ve isimleri. Salesforce sistemi kullanmaya başlamadan önce iyi anlamanız gereken çok önemli bir konsepttir. Siz de şirketi organize etmek, yönetmek ve analiz etmek için Salesforce müşteri ilişkiler yönetimini kullanmaya başlamadan önce bu konseptleri iyice öğrenin.